Bir de e, yetimin malı çok uğursuzdur, çok can yakar. Yani zalimin, zalime çok uğursuz gelir. Hak için harcayan yetime berekettir. Yetimin kendine berekettir. Uğur getirir. Ama onu alır da birisi zalimane harcamaya kalkarsa pek uğursuzdur. Çok canını yakar. Yani dert parası olur ona. Onu söyleyeyim. Bir de Allah yolunda mücadele eden Müslümanın parası pek uğursuzdur. Bak söyleyeyim. Müslümana pek bereketlidir kendine. Pek nurludur. Pek faydalıdır. Ama Allah yolunda Müslümanın parasını almaya kalkmak, onu dolandırmaya kalkmak, bu pek uğursuzdur. İnşallah. Müslümanın parası bereket kadar alınır. Yani insanın ihtiyacı kadar alınır. Ha ben sezmedim diyorlarsa, denemek istiyorum diyorlarsa deneyebilirler de söyleyeyim. Ama bela denenmez yani. Bela denenmez.